Edirne Tabip Odası Başkanı Altun, koronavirüs aşısı yaptırmayan vatandaşların alışveriş merkezlerine, resmi dairelere ve toplumun kalabalık olduğu yerlere alınmaması çağrısında bulundu.
İzole edildiğini biliyoruz, etkin ne olduğunu biliyoruz. Yapılabilecek şeyler içerisinde mutlaka aşı olmayanlara yönelik kısıtlama getirilmesi lazım. Örneğin işte AVM'lere girişte HES kodu bakıyorsunuz ama niye aşı karnesi sormuyorsunuz? İki doz aşısını olmayan insanları sokmayacaksınız. Bütün resmi dairelere girişlerde, okullara öğrenci kabulünde, çalışan insanlarda, fabrikalarda diyeceksiniz ki böyle böyle. Yani çünkü burada bireyin kendisinin hasta olması değil, aynı zamanda orada kaptığı hastalığı bulaştırması toplum için tehlike. Belki daha kötüsü gelecek. O yüzden herkesin mutlaka iki doz aşısını olma zorunluluğu var. Bu bir yurttaşlık görevidir. Bir tercih meselesi, bireysel özgürlük asla değildir. Ülkede 12 yaşın üzerindeki tüm bireyleri aşılamamız gerekiyor. Başka bununla mücadele etme şansımız yok. Dolayısıyla aşılama yaşının mutlaka aşağılara çekilmesi gerekiyor. Bu sene okulların mutlaka açılmış olması gerekiyor. Öğretmenlerimizin hemen hemen neredeyse tamamı aşılandı. Aşılanmayanlar varsa mutlaka aşılanmak zorundalar. Okul çalışanları en kısa sürede aşılanması, tamamlanması, öğrencilerden de 12 yaş üzerindeki gençlerimizi aşılayarak eğitimi bir an evvel başlatmamız gerekiyor. O da çok önemli bir sıkıntı ülkemiz açısından. Ağır hastalık tablosunun ve ölümlerin aşıyla, aşılanma oranıyla birlikte azaldığını gösteriyor bize. O yüzden aşı olmak mutlak gerekiyor. Yani bir ertesi güne bırakmadan en kısa sürede insanların gidip aşıları olması gerekiyor. Edirne'de de vaka sayısı işte bu haftanın başına itibaren artmaya başladı. Bundaki en temel nedenlerden bir tanesi Saros Körfezi, bayramdaki yoğunlukla birlikte. Dünyanın en temiz denizlerinden birine kıyısı olan bir kent olmamızdan kaynaklanıyor. Edirne'deki vaka sayılarının yarısı Keşan kaynaklı. Hani sahadan meslektaşlarımızın bize verdiği bilgiler üzerinden biliyoruz. O da Saros Körfezi kaynaklı. Onu net olarak söyleyebilirim.
Kardeşim benim var. Çizdirgecek bilme.